Merhabalar dostlar, arkadaşlar hemen bakalım şöyle bir üyemizin istediği bir tane hisse. Bakın arkadaşlar, şimdi bu hisselerin teknik değerlendirmelerini istatistik bilimi olarak, yani teknik olarak değerlendiriyoruz indikatörler bazında. Bunlar hiçbir arkadaşlar %100 gerçekliği olacak demek değil. Şimdi bir tane arkadaşımız yorumunda yazmış 2023 yılında, adam bunu da tarih yazmamış ama ben araştırdım buldum. 2023 yılında bize bir hisse kilitledin kardeşim diye. Hissenin ismi de Pamel. Şimdi araştırdım arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam 14 Temmuz veya 13 Temmuz'da hisse 140 küsürlerden 190 küsürlere gitmiş. Yaklaşık %30'un üzerine bir artış sergilemiş. Velhasıl arkadaş bunu satmamış. Ondan sonra vay anam sen bu hisseyi bana kilitledin. Arkadaşlar evet %585 hedef. Bakın bu hedef %100 olacak anlamına gelmiyor zaten. Bakın bütün yorumlarımda ne diyorum? Arkadaşlar kendinizi araştırın, inceleyin. Biz teknik olarak değerlendiriyoruz. Teknik olarak %585 potansiyeline sahip, doğrudur. Ama gerçekleşecek diye bir durum kesinlikle söz konusu değil arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Velhasıl gelelim şimdi hemen haberimize nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Kendiniz de araştırın. Hisseleri teker teker araştırın. Yani biz burada sadece teknik olarak değerlendiriyoruz. Temel analizine bakın, bilançonuza bakın arkadaşlar. Ondan sonra kazanınca arkadaşlar ses yok. Kaybedince yandım anam kurtar beni ne ettin bilmem ne bilmem ne. Neyse arkadaşlar şimdi hemen sabah sabah başlayalım. Şöyle arkadaşlar Binho'da baktığımız zaman bir düşüş trendi vardı. Düşüş trendini kırmış gibi gözüküyor burada ilk etapta. Tabii ondan sonra kırmış ama gidebilmiş mi? Hayır, şu aşamada gidebilmişle ilgili bir görüntümüz açıkçası yok. Hisse şu aşamada hala yukarı doğru tırmanma şeridi içerisinde gidiyor. Buradan arkadaşlar şöyle bir görüntü kabaca bakın. Şöyle kabaca bir paralel görüntüye yavaş yavaş olur mu olmaz mı? İkinci bir kanal ve üzerine arkadaşlar yeni bir tane kanal oluşturma çabası var gözüküyor. Bakın hisse eğer şöyle paralel bir kanal olacaksa yani az çok görüntü belli. Buradan şöyle kabaca arkadaşlar yani görüntü belli. Dip tarafında aşağıda 8'ler civarı, yukarı tarafta bugün itibariyle 11'ler civarı arkadaşlar. Şimdi hissede şu bölgede ciddi bir hacim oluşmuş mu? Evet, güzel bir hacim oluşmuş yükselirken, şu bölge için konuşuyorum. Yükselirken arkadaşlar ve tekrar yükselişte bir hacim daha oluşmuş gibi gözüküyor. Hisse açısını söyleyeyim. Bakın burada şu ikisinin tepe noktası olan, hemen şuradan biraz geri gidelim arkadaşlar. Tabii kısa vade olacak diye bir durum kesinlikle söz konusu değil ama arkadaşlar inşallah orta ve uzun vadede olur. Bakın hissede arkadaşlar şöyle bir görüntü var gibi gözüküyor. İlk etapta benim gözüme çarpan bu. Bakın burada arkadaşlar hisse bir şekilde yukarıya doğru tırmanma, yani 13.03'ün üzerinde hacimli bir şekilde artarsa arkadaşlar hisse yukarı yönlü hareketi biraz sertleştirme ihtimali var. Onu da belirtmekte fayda var. Hisse şu aşamada açıkçası bir karar verme arefesinde gibi de duruyor. Bakın niye? Şöyle biraz daha büyüteceğim. Aşağıda arkadaşlar tam sıfır mı? Evet, tam şöyle bir görüntü karşımızda. Yukarıda baktım, evet şöyle bir arkadaşlar hisse bakın kırmızı trendin altına iki defa sarkmış gözüküyor. Eğer üçüncü defa da sarkarsa artık mevcut şu kırmızı trendin, hatta şunu biraz yukarı kaydıracağız gibi gözüküyor.
Mevcut arkadaşlar kırmızı trendin altına inerse sıkıntı yaratabilir. 8 liralar gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Yani şu anda kırmızı trendin altı arkadaşlar bizim için risk, ilk etapta aşağıda 8 desteğine kadar gelebilir. Ama şurada yeşil trendi de kırarsa arkadaşlar ki bugün itibariyle 11, esas yükselişte 13'ün üzerine atarsa rahatlıkla arkadaşlar yeni zirvelere gitme ihtimali karşımıza çıkarabilir. O zaman bizim için direncimiz şu etapta 17.84, yukarıda da 26'lar gündeme gelebilir arkadaşlar. Onu da şöyle paylaşmaya çalışalım. Bakın şu bölgede şöyle bir görüntü karşımıza çıkarıyor. İnşallah arkadaşlar yukarı yönlü hareket olur. Eğer ki burada tabii ters omuz baş bir görüntü olursa şöyle kabaca arkadaşlar, çok kaba çizeceğim. Yani olup olmaması artık Allah büyük diyeceğiz de bakın şöyle bir görüntü de karşımıza çıkarsa yani tadından yenmez gibi oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Biraz büyük bir top oldu ama hep beraber göreceğiz. İyi günler diyorum arkadaşlar, sağ olasınız.